Sayın vekillerimizden Denizli, AK Parti Denizli Milletvekili Mehmet Yüksel, Nihat Zeybekçi, Nurcan Dalbudak ve Sayın Bilal Uçar. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Efendim sizinle başlayalım. İki gündür, daha doğrusu uzun süredir heyecanlısınız. Gündeminiz oldukça yoğun. Dün kongre gerçekleşti ve hemen konuya da girebiliriz aslında. Denizli istediğini aldı bize göre. Size göre kongremiz nasıl geçti?
Evet. Her partinin bir şöleni olarak adlandırdığımız ve yenileme olarak adlandırdığımız kongrelerinde önemi büyüktür. AK Parti'nin kongreleri diğer partilerimizin kongrelerinden çok daha farklıdır. Kavganın olmadığı, herkesin ortak görüşünün harmanlandığı ve vizyonu olan ve hedefler olan bir kongre. Ve bu kongrede sadece bu kuşağın değil, gelecek kuşağın da hedeflerin konduğu ve bir Türk siyasi hayatında bir ilkin gerçekleştirildiği, yani 3 yıl üst üste görev yapan genel başkan dahil olmak üzere milletvekilleri ve bakanlarımızın bir dönem dinlendirilmeleriyle ilgili ilkenin işletilmesini Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız ilk defa kendisinden başlayarak bir veda niteliğinde olmasa dahi onun deyimiyle notadaki bir S gibi bir ara dönem olarak, yani 3. görevinden sonra 4. defa aday olmayacağını söylemiş olması Türk siyasi hayatında yeni bir çığır açmıştır. Türk siyasi hayatında yeni bir ışık olmuştur. Zira yıllardan beri siyasette toplumdan gelen en büyük tepki krallık gibi yıllarca genel başkanların görevleri bırakmamış olmaları ve yerine <clears throat> yeni bir lideri yetiştirmemiş olmaları en çok eleştiri konusuydu. Sanırım bu kongrede, 4. Büyük Olağanüstü Kongresi'nde AK Parti Sayın Genel Başkanımızın da iradesiyle ve kongrenin iradesiyle ilk defa bir ilki en azından başarmış oldu. Ve biraz önce söylediğim gibi sadece 2023, yani Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı olan 2023 yılındaki hedeflerimize ulaşmak gayretlerimiz hala devam ediyor. Bu noktada çalışmalarımız devam ediyor ve devam edecek. Allah ömür verdiği sürece.
Evet, bizim de Sayın Vekilim bu dikkatimizi çekti. Dün Sayın Başbakan'ı izlerken açıkçası Türkiye genelinde bütün basın kuruluşlarında, yorumcular, toplumumuz genelde 2023'ü tartışırken nasıl olacak bu 2023 hedefler, yeni hedefler, işte kimisi için çok güzel, kimisi için bazen böyle maalesef içi boş diyenler de çıkıyor. Ama gördüğümüz kadarıyla Sayın Başbakan yeni bir hedef daha koydu. Sanırım bu biraz toplum olarak bizim hafızamızı zorlayacak da bir hedef.
2071'den bahsediyorum.
Evet. Aslında Türk milleti olarak bizim hafızamızı çok zorlayacak bir hedef değil bu. Çünkü biz Osmanlı torunları olarak Osmanlı'nın 600 yıl cihan hakimiyetine baktığımız zaman büyük devletlerin mutlaka büyük hedefleri, büyük idealleri olur. Bu 50 yıllık, 100 yıllık hedefler de bu idealin bir ürünüdür. Bu geleneğin bir ürünüdür. Bu adeta bir gendir. Yani genin burada varoluş sebebidir. Dolayısıyla Sayın Başbakanımız tekrar Türk milletini, bu ulusu yeniden kendi özüne dönmesini sağlamış oldu. Yeniden kendi gücünü hatırlamasını sağlamış oldu. Ve 2023'ü hayal diyenlere 2071'i gösterdi. Ve geleceğimiz olan çocuklarımıza, torunlarımıza, gençlerimize bir hedef koymuş oldu. Dolayısıyla büyük devlet olmanın bir gereği olarak ben görüyorum. Ve Alparslan'ın 1071'de Anadolu'ya girerken ordunun başında komutan olarak kendisinin bir komutan olmadığını, şu anda sıradan onlar gibi nefer olduğunu söylemiş olması ve padişahlıkla ilgili hiçbir üzerinde üniformanın bulunmayışı ve erleriyle birlikte, askerleriyle birlikte aynı statüde savaşacağını söylemiş olması, bu ve buna benzer ve savaş sonrası vefatıyla ilgili dönemde söylemiş olduğu sözler gerçekten geçmişimizi hatırlamak anlamında ve bizim hangi değerlere sahip olduğumuzun ortaya çıkmasının bilinmesi hususunda çok önemli vurgulardı bunlar. Zaten Sayın Başbakanımız 2,5 saatlik konuşmasının büyük bir çoğunluğu duygu yüklüydü.
Evet.
Çok anlam ve mana yüklüydü. Ozanlarımızla, şairlerimizle, edebiyatçılarımızla ve geçmiş gelecek devlet büyüklerimizle ve kuruluştan bugüne kadar bu bayrağı taşımış olan liderlerimizle birlikte, iz bırakanlar bilhassa birlikte güzel bir açılım yaptı, güzel bir sonuç yaptı. Sanki adeta hiç diğer siyasi konuların, ekonomik konuların görüşülmesini istemez hale geldik ve bizi bir yerden bir yere 100 yıllık, 200 yıllık, 1000 yıllık bir tarihi götürdü. Bu da yine AK Parti'nin kongresinde ilkleri başarmış olmasının bir ürünüdür diye düşünüyorum ben. Bu sebeple tekrar ediyorum, büyük devletlerin büyük idealleri, büyük hedefler olur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük devlettir ve Sayın Başbakanımızın bu 4. olağan genel kurulda koymuş olduğu 2071 hedefi de büyük devlet olmanın bir gereğidir.
Evet.